Herkese iyi pazarlar, iyi hafta sonları. Bugün Türkiye'nin doktorlarında sizlerle orta yüzü ve alt yüzü şekillendirmek için uyguladığım kombine bir protokolüm olan Mylift uygulamasından bahsedeceğim. Mylift uygulaması orta yüzde ve alt yüzde yüzün asıcı bağlarını destekleyen, yağ pedlerini zayıflamış, aşağıya düşmüş, sarkmış yağ pedlerini yukarıya doğru olması gereken yere ilerleten, bağ dokuyu ve cildi onarmak için gerekli ürünlerin verildiği, derin ve yüzeyel uygulamanın kombine yapıldığı bir uygulama. Orta yüzün lift edilmesi, zamanın etkilerini, yaşla birlikte gelen değişiklikleri yüzde gidermek ya da önlemek için en kilit noktalardan bir tanesi. Orta yüzün desteklenmesi yüzdeki nazolabial olukları açar. Alt yüzde toparlanan, toplanan yağ pedlerini, aslında orada olmaması gereken dokuları yukarıya çeker. Kas hareketleriyle yüzdeki asimetrileri de yine aynı şekilde bu işlemle miyomodülasyon dediğimiz, yani kas hareketlerini düzenlediğimiz işlemlerle toparlayabiliriz. Nazolabial oluklarımız açılır, göz altımız desteklenir. Çünkü göz altının aslında temeli bir bina gibi düşünürsek göz çevresini yapılandırılmış bir alan, onun temeli orta yüzdür. Göz altını destekleriz, nazolabialleri açarız, alt yüzü yukarıya çekeriz. Yine aynı şekilde yüzün asıcı bağlarını takip ettiğimizde, alt yüze tutundukları yerleri desteklediğimizde daha kalıcı ve uzun süreli bir işlem sağlamış oluruz. Şimdi hastamızın yüzünü değerlendirelim. Genç bir hastamız var. Cilt kalitesi iyi. Hafif 30'lu yaşlardan sonra başlayan ufak gözyaşı oluğu deformitesi başlamış. Orta yüzde ufak bir düşme görüyoruz. Bunu nereden anladık? Nazolabiallere doğru bir çökme var gibi. Nazolabiallerde aslında yoğun bir hacim kaybı olmasa bile buradaki çökme burayı daha derin gösterir. Yüzü asık, üzgün, aşağıya doğru sarkmış gösterebilir. Yine aynı şekilde çene hattını da yukarıdan kaldırarak destekleyeceğiz. Hem orta yüzü hem alt yüzü birlikte yukarıya doğru toparlayacağız. Bunu yaparken derin ve yüzeyel uygulamayı kombine bir şekilde hastamız için planlayacağım. Hastamıza işlemimizi yapıyoruz. İstediğiniz bir zaman iş çıkışı, öğle arası, Ya da hafta sonuna girmeden hafta sonunuzu hiç etkilemeyecek bir işlem. Bu aralarda hızlıca yapıp günlük hayatınıza devam edebilirsiniz. Eğer çok derin bir işleme ihtiyaç yoksa ya da daha derin ip askı gibi işlemlerden korkuyorsak, cerrahi gerektirecek noktaları, problemleri cerrahiyle çözülmesini ötelemek istiyorsak mutlaka ara ara bu şekilde orta yüz ve alt yüzü toparlayıcı, lifting edici işlemlerle yüzümüzü desteklememiz lazım. Evet, orta yüz ve alt yüz diyorum ama aslında alt yüzle birlikte çene altı, gıdı bölgesinde de bir miktar gerilme ve toparlama görebiliriz. Başka bir problem yoksa tüm aslında yağ petlerinin olduğu, bağ dokunun olduğu, yüzün temeli, çatısı, taşıyıcı kolonların olduğu noktaları desteklemek önemli. Şimdi derin uygulamamızı bitirdim. Ufak bir yüzeyel uygulamayla işlemi tamamlayacağım. Yüzeyel uygulamayı da bütün elementler, bağlar ve kaslar yüzde cilde tutunduğu için mutlaka bitiş noktalarını da elden geçirmek, oraları da muayene etmek, küçük dokunuşlarla desteklemek gerekiyor. Evet, işlemimizi tamamladık. Bugün hastamıza orta yüzü ve alt yüzü yapılandırıcı, lifting edici küçük dokunuşlarla güzel bir işlem yaptık. Gelecek hafta el üstü, el mezoterapisinden bahsedeceğiz. El gençleştirme uygulamalarından bahsedeceğiz. Bizi izlemeyi unutmayın.